Günaydın. Biz Yalova'ya gidiyoruz.
Dedim Yalova'da havalar nasıl? Hayatımda ilk defa tatile gidiyorum. Çok heyecanlıyım. İnşallah güzel geçer. Koy hariç. Köye gidiyorum her sene, çok güzel geçiyor. İnşallah bu tatilde güzel geçer.
Evet. Anahtarımızı aldık. Bunlar da işte gerekli şeyler falan filan. Ve terliklerimiz. Şimdi daireye giriş yapacağız. Ondan sonra da birazcık hazırlanıp <laughs> havuza gideceğiz. Ne? Manzara nasıl?
Ay çok güzel değil mi? Çok güzel. Hayatımın ilk tatili.
Bu başkalarının manzarası, bu da benim manzaram.
Canım benim.
Böyle kendimize bir sürü abur cubur aldık. Bir de dolabı açayım size. İşte kahvaltılıklar, yiyeceklerimiz, meyvelerimiz. Annem her şeyi getirmiş. Sanki burası bizim evin dolabı. Baksanıza her şey var. Burada jacuzzi'miz var ama biz leğende yıkanmayı tercih ettiğimiz için bize leğen bırakmışlar. Burada leğende yıkanacağız. İlk gün akşam yemeğimiz.
Çok güzel.
Yine annem burada da yemek yapıyor. Annemin kaderi bu.
Bu benim kaderim. Sanki.
Annemden kiloluyum arkadaşlar hemen.
Çok ekliymiş.
Gamze böyle sallan öne geriye.
Sallanıyor mu bu?
Hı?
Kırılmaz.
Yok yok. Ayağını kaldır, elini sallan.
Yok lan bir şey. Hayır bir şey olmuyor. Ya buna benim ne yapıyorlar çocuklar?
Bak şimdi böyle uiiii anam götü. Gel hadi. Çanta nerede? Çanta arkaya gitmiş. Bekle.
Dur sırayla dur.
İlk ben.
3, 2, 1. Aynı anda kay.
Kay.
Neydi kız? Ne biçim yapmışlar ya? Ne biliyorum. Sana biliyor musun? Ben sana sorayım mı?
Yok yok.
Kız galiba çıkıyorum ben buradan. Ne oldu? Dün ne vardı şu?
Frene bas.
Allah kahretmesin, bir şeyi de becereme. Bak bunu da becerdim, gördün mü? Senen. Kaydım.
Dur. Buradan çıkamayız.
Niye kız?
Güzel. Beğendim.
Arkadaşlar biz eve dönüyoruz. Bir tatilin daha sonuna geldik. Ben grip olmasam her şey daha güzel olabilirdi. Ama olsun, böyle de güzeldi.
Evet, Büşra hasta oldu.
Bay bay. Arkadaşlar.